İnsani Yardım Kuruluşu Avrupa Yetim Eli olarak şu anda dünyanın en yoksul ülkeler arasında bulunan Burundi'deyiz. Gerçekten ucra bir köşede kaderlerine terk edilmiş yetim, mazlum, mağdur, kimsesiz insanlar bizden bir umutla bugün bu umudu inşallah gerçekleştirmeye çalışacağız. Onları giyindirip onları sevindireceğiz. Belki ilk defa yeni bir elbisesini olan çocukları görüyorsunuz. Bu güzel hayra vesile olan tüm bağışçılarımıza Allah Azze ve Celle hayırlarını her iki cihanda da kabul ve makbul eylesin.